Selamun aleyküm arkadaşlar, sizlerle beraber Limbo'nun ikinci bölümüyle sizlerle beraberim. Limbo. <sighs> Neredeydik? Ananı. Lan kaydetmedi mi bu gerizekalı burayı? Düştü mü? Hatırlıyorum, buraları yapacağız yine ya. Gel. <laughs> Ya oğlum yine mi ya? Ya olayı biliyorum arkadaşlar ya. <laughs> Ay salak. Bunun X'e basarak zıplayınca şey olma. Yine kafamız koptu her zamanki gibi. Yazıklar olsun, ne diyeyim. Nasıl tutuyorduk? Ya onu unutmuşum ben de. Tek attı. Üçgenle de zıplıyor. Tut. Ya şu kapının diğer tarafından geçemiyorum da ben bir yani beni de tebrik edin. Şimdi sinirlenmeye başladım işte. Al anasını satayım, götüreyim. Ha. Sizin gibi oyunun yapımcısını Playdead'sin de ben de Playdead'sin yapımcısı yani. Ben de buraya saklanırım. Oh. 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 Ne yapsak da ama bak biz şimdi ben de böyle zıplayayım. Oğlum böyle normal zıplayınca daha çok zıplıyor anasını. Normal zıplayayım ben. O şükür ya Rabbi. Şimdi kanki işte gel gel. Şimdi ölüyormuşum. Gel. Gel kanka.
Gel şöyle bassana. Ah. <laughs> Ay gerizekalı. İnsan bir bakarla. İnsan değil, örümcek daha doğrusu da. <laughs> Ay diğersi de mi gitti? Diğersi de mi gitti? Au, bana değiyordu. Gel. Değdi. Ha ha ha. What? <laughs> Ay ne oldu lan? Kalkarsın öyle. Yürü git. Ben ama burada işte bir şey olmuştu karaktere. A falan takılmıştı. Allah. Arkadaşlar bu arada Discord kanalıma da, Discord sunucuma da katılabilirsiniz. Açıklamada var. Çık. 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 Çık anasının. Oh, ne güzel tuttu. Oo! Maşallah ya. 7. Ölmedik lan. Ne oluyor oğlum? Kop. Kopuyor, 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 koptu, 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 koptu. Ya Allah rızası için bu ne ya? Örümcek ağı olduk anasını. İyi bir şey mi bu? Şu an arkadaki ekran, o kareler 144p 1888 yapım oyunu gibi. Kolda geliyor beni ya. Ay sinek seslerinden nefret eder misin? Ha. Ha ha. Bence de. Arkadaşlar ne garip bir oyun bu oyun ya. Ha ooo. Oo, ama bak şimdi beni sinirlendiriyorsun adamım. Daha alışamadık abisi.
Benim mektubu burada.
Hah. Hah. Geçtim. Ve burayı geçmem 15 saat sürdü. Herhalde şu sinek sesleri git ya. Sinekler örümcek ağları seviyor mu ya? Aa! Zıplasana. Zıpla diyorum ben sana ya. 2 saattir X'e bastım ya.
Hadi gel gidelim. Aa! Uf. Arkadaşlar bu oyun benim dediğimi yapmıyor. Bu oyun dediğimi yapmazsa nasıl oynanacak bu oyun? Bu oyun dediğimi yapmıyor abi. Abisi. Hiçbir şey basmayacağım. X'e basacağım. Bakalım ne diyeceğiz. Tövbe estağfurullah. Hadi bakalım. Tek X'e bastım. Bu bugün enerjikiz. Enerjikiz aynen. Ay, zıpla zıpla ya, zıpla ne olur zıpla artık, ne olur zıpla ya. Ya bu muydu ya? Yani ben bu oyunu söverim ama. Böylece örümcek ağı kopabilecek. Görmedim ki, ezildim anasını. Oha bak ben burada başlatmak istemiyorum. Ay! Görüyor musun? Ha. Final Chat Freddy'ye mi başlasak arkadaşlar? İşimiz gücümüz yok, ona başlayacağız artık. Oyun yok. Şu üstteki ağaç nedir acaba? Ya örümcek geldi, örümcek, örümcek, örümcek abi. Oha! Toptan mı gideceğiz? Ah, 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 gitme. Ya bu oyunun kontrolleri örümcek ağı varken çok zor ya. Örümcek ağı gider misin artık? He, örümcek de gel. Ay senin örümceğini de ben ya. Allah ne çektik bu örümcekten anlamadım ki. Ha gel yani, ne diyeyim. Lan ben bu şeyini al ez anasını satayım. Ne yapıyorsan yap. Bu çocuk da yaşamasın, kardeşini de bulmasın. Ben şimdi ha. Rap söyledim ya, holocaust oldu bu ya. Allah Allah. Ya bir tane analık çektim lan sadece. Bir tane çektim lan. İnsan biraz atlar lan. Allah Allah.
Ya bazı oyunlar analogu algılamaz. Ya The Last of Us oynayayım, en baştan başlayayım daha iyi ya. Allah Allah. Play Dead midir? Allah Allah. Ben de panik oluyorum şu örümcek gelince. Sen de hızlı git ya, Allah Allah. Büyük ihtimal şuradan geçince gelemeyecek. Ya bir git. Gele de biliyor. Gele de biliyor bizim oğlan ki. <laughs> Arkadaşlar şu an ananı dememden korkmamanız lazım. Ve şu kafandaki şeyi çek, ben sinir oldum. Kafandaki örümcek ağını çeker misin? Of bizim oğlan çok mal, bizim oğlan, bizim oğlan. Selamun aleyküm. Ana. Şurada bak. Şurada bak. Şimdi bak kafama düşecek o. He yok, şuna tırmanacağım. Hoppa. Abi biliyoruz biliyoruz ya. Ben bir şapkamı takayım. Ama dur kulaklığı sonra çıkarayım. Sonra ya da dur bir dakika, benim takacağım şapkayı ben de. Şöyle şu şapkayı takayım, sonra üstüne kulaklığı takayım. Tamam. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Ah! Oha, yanlışlıkla bir şeyler yapma ki. İşte oha, şapkam bana uğur getirdi. Dur bir dakika o zaman. O zaman hemen şapkayla devam ediyoruz. Kapşon pardon. Kapşonla şapka aynı şey işte. Üstüme iyilik sağlık ada. Hı. Açıklama linkinde gire Discord adresimize tek ben varım arkadaşlar. Siz de girebilirsiniz. Daha yeni açtım çünkü. Bot yok. Botu eklersem şimdi sıkıntı yaşarım diye korkuyorum. Kendim halledeceğim olayları. Ya halledemezsen de Discord sunucusu kapatırız şimdi, sıkıntı değil. Ve burada niye parkur var? Evet Roblox dün... Allah Allah Allah! Oğlum bu hakikaten bu şapka bana uğur getirdi. Hissedebiliyorum. Şapka bana uğur getirdi. Hissedebiliyorum. %100. Oha! Oğlum ben şapka bana... Ha? Ölmedi ki. Şapka bana uğur getiriyor. Pro oldum. Oo! Ne oldu lan, bir şarkı geldi. Şapkalı devam.
Yine mi geldin? Ağzını burnunu kırdım. Ah. Tamam geçeyim ben. Sen var ya sen gel lan buraya. Oğlum sıkıntı yapma lan. Zıpladık değil mi? Orada tekerlekler. Tekerleklerin içine girdik. Oğlum sen şimdi. Orada hayvan geliyor. Orada öküz geliyor biliyorum. Orada öküz geliyor biliyor. Aa! Oğlum bu adam bizimle alıp veremediği ne var lan? Düş aşağı. Bu adam bizimle alıp veremediği ne var acaba? Lan oğlum. Sen... Oğlum biz canavar mıyız oğlum? Biz canavar falan değiliz ama. Lan bize niye öyle şeyler atıyorsun ki gülüm? Ya gülüm ama ayıp ediyorsun. Bak vallahi bak güzel insanım ben ya. Kardeşimi arayan insanım bak burada asmışlar. Üstüme iyilik sağlık dostlar. <laughs> Vay gerizekalı. Oğlum öyle geçilmez ki ama şimdi ha. Öyle şey mi olur lan, kafasına göre gidiyor gidiyor geçiyor. Allah Allah. <laughs> Oha! Oha! Vay 15.000 tane tuzak koymuşlar öküzler. Ay, ya senin şimdi ben de. Dur o zaman ileri geri. İleri geri. Öyle oğlum. Oğlum ben onu nasıl yapayım ama? Çok biraz... Ya tam da tuzağın üstüne gittim biliyor musun?
Ben gider, ben gider, ben gider. Hop. Ah, oha! Yeter lan. Allah Allah. Çüş. Oha, böyle şey mi olur kardeş? Abla, yok yok yetişemeyiz. Osman'ım yok olmuyor Osman'ım. Osman'ım başka bir yol deneyeceğiz. Bu oyunda eğilme tuşu yok mu? Dur bakacağım lan, eğilme tuşu var mı? Eğil, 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 eğilme tuşu yok. Sen eğilemiyor musun? Aptal ol aptal. Hadi ben gidiyorum. Alt tarafı bir dikene battın canım. Allah Allah. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Oğlum öyle yakalayış mı olur lan? Öyle yakalayış mı olur lan? Öyle yakalayış mı olur lan? Siz kimsiniz lan? Enes'le mi uğraşıyorsunuz siz? Benle uğraşıyorlar herhalde. Evet bence de. Oo! Döndürek. Değil mi yani? Böyle olması lazım. Hı hı. Ceza. 2006 artı. <laughs> Dur bak şurada bir şey var. Onun üstünden atlarsam belki yakışıklı olabilir. Belki. Lan yok anasını, birisi tırmanıyor, birisi çıkıyor, birisi giriyor. Nereye giriyorsa artık siz anladınız. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Videoyu kapatmayı düşünüyorum. Ama kapat. Allah lan dur. Kapatmak da istemiyorum. Çünkü neden olmasın? Çünkü eğleniyorum. Aa, aklıma bir şey geldi. Bunu tutarım. Ha Allah tutarım anasını satayım. O zaman ben de birazcık daha geri gidip tutarım.
Tutsana aptal oğlu aptal. Tutsana aptal oğlu aptal. Dans etmeye başladım artık. Artık yapmaya başladım. Ama ne yapmaya başladım siz anladınız mı? Anlamadım ben de. Çünkü neden ne yapmaya başladığımı ben de bilmiyorum. Senin gibi limbonun. Giderim ya. Sıkıntı değil. Bu oyunda bu çocuk bu oyunda eğilemiyor mu? I, O, F, I, five, funny time. Çünkü neden olmasın funny time. Bir şekilde eğil aptal. Bir şekilde eğil. Eğil oğlum eğil. Eğil. Ben sana eğileceğim ama. <laughs> Ah, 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 yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi billahi de yaptım. Vallahi billahi de yaptım. Ha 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 ha. Çok mutluyum. Şükür ya Rabbi yapabildim. Şimdi ip kopuyormuş. Su, ondan da biraz överim. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Bir şey görmüyorum. Bu ne lan? Ateş böcekleri. The Last of Us'ta kim? Ah. Oha gelme lan! Orası. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Oğlum nereye atlayacağım başka? Örümcek ağı beni öp diyeyim mi? Örümcek ağı beni öp mü diyeyim? Aa! Gel. Ne diyeyim yani? Gel senden bir şekilde destek alayım gel. Gel. Bili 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 gel. Ah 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 ah. Senin ağzını burnunu kırayım. Tamam işte getir beni oraya. Bizim oğlan yüzmeyi bilmiyor ki. Bizim oğlan alt tarafı şöyle yukarı çıkamıyor ki. Çıkamıyor ki. Bizim oğlan mal ki. Hem. Ne yapacağız acaba ya? Hayır yani atlayamıyoruz da. Allah Allah. Hani atlayamıyoruz da.
Ağzını burnunu kırdım. Gel. Şu insanı ver, insanı. Beni alma. Sapık mısın anasını satayım ya? İnsan sapığı ya. Gel. Gel. <laughs> Öldüm işte lan. Allah Allah. Yukarı çık, yukarı, yukarı, yukarı. Nasıl batıyorsun sen oradan? Sen oradan nasıl batıyorsun sorma sayıp. Sen oradan nasıl batıyorsun? Ah! Tutulacak bir şey mi? Oha! Tutulacak bir şey varmış. Ah, ah. Ah. Seni köpek, köpek, seni köpek, seni köpek. Sen oradan nasıl geliyorsun sorma sayıp. Sen oradan nasıl gelmeyi başarıyorsun? Sen oradan, sen oradan. Geliyor da bak. Bassana kanka şuradan gel. Bir şey yapalım. Anlaşma. Teşekkür ederim Allah'ım. Ben bir saklanıyorum. Ah. Ama bak benim oradan çıkmam lazımdı. Nasıl çıkacağım sorma sayıp. Şimdi şunu ittir. Vay şerefsiz, insanı da öldürmüş. İnsanı bir de atıyor ya. Üstüme iyilik sağlık ha dostlar. Kanka sen bas yine. Okey. Okey. Let's go. Temetmece. Ya bas hadi. Ya o kadar mı akıllısın ha, bas. Temetmece. Ha gerizekalı mal mal. Gitmeyi düşünüyor musunuz? Sorma sahip. Sahip. Yürü git. Çüş. Aptal. Oha. Oha. Ne oluyor anasını? Geçtim ama kaydet. Kaydet, senin ağzını burnunu kıra. Oha. Siz şimdi bana artistlik mi taslıyorsunuz? Gel buraya bakalım. Gel o zaman buraya. Gel. Gel hadi. Hadi gelsene. Hey salak aptal gel. Hadi gel. Hadi gel. Bili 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 gel gel gel. Şuraya bassana kanka yine. Zahmet edeceksin ama. Hadi gel artık kanka ya. Gel dediğimde gelmiyorsun. Gelme dediğimde hızlı geliyorsun. Yeter ama. Teşekkür ederim. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Anam adam geldi ya. Köpek köpek. Zıpla zıpla gerizekalı zıpla. Örümcek de düştü benimle beraber işte.
Allah'ım ya Rabbim ya. Pardon pardon, tamam öldürsene kanka, dur ya. Ben artık şapkamı çıkarayım. Mantık hatası bu. Geriye gidince niye gelmiyor? Gel. Gel lan. Gel. Bak bu sefer çok hızlı gittim senin için. Oğlum sen de oradan geleceksin ama ya. Üf. Hadi beklerim. Osman. Senin adının adı baş belası Osman, tamam mı? Baş bela versiyonu. Vallahi baş bela versiyonu ya. Baş bela versiyonusun sen. Öldüm bu arada. Seni gidi. Hayvan. Ay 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 lan. Lan sanki gelmiyor. Başıma yine gelmemiş gibi. Ay ay. Hadi bay bay. <laughs> Ay ne kadar da kolay oldu. Hiç kolay olmadı vallahi, söyleyeyim de. Yıkılacak bura. Aa hayret. Vallahi hayret. Birazdan videoyu bitireceğim ya. Sıkıldım anasını satayım. Bunun yerine şu an bok. Ay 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 ay, seninki de bir de en baştan başına oynamam oyunu. Oğlum ben buradan nasıl gideceğim? Gidilmez. Üstüme iyilik sağlık alır. O zaman örümceğin gelmesini bekleyeceğim ve beni öldürecek. Gel lan. Ay yazık sana. <laughs> Oha! Iy! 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 Ya tamam, al şunu. Ay! Aptal hareketleri yapma. Alacak mı? Geleyim yanına, öldür. Oha! Gel. Ya ben ne yapıyorum ya? Tiksindim. Dur ben senin üstüne çıkıyorum. Ay! Ay arkadaşlar çok pis tiksindim. Ay in in in. Ben senin üstüne... Iy. Ben senin üstüne atlayıp oraya atlayacağım. Tamam mı? Sen görüşürüz. Kardeşim falan gelmesin. Öküzüm falan. Karga abi. Bak düşürecek şimdi. İn aşağı. Woo! Artık diğer bölümde. Neredeyiz? Neredeyiz anasını? Burada. Niye buralar açık? Birisi oynamış. Buradayız. Oo da oyun bitmez ya. Üf, keşke biteymiş de iyiymiş ya. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay. Bitiremiyorum. Heh, tamam bitirdim.